Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini lelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbali dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici hakların olacaktır. Bir gün, bir gün, bir gün. İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cevren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bir şerayetten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta diyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakru zaruret içinde Arap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı. İşte, işte bu ahbal ve şerait içine dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.